Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Pandora'da biliyorsunuz ben Karus oynuyordum. Dedim biraz Human bölümüne geçeyim. Yeni bir account açtım, yeni bir karakter açtım. Şu an Pandora 3'teyim, 57 levelim. Larkok slotunu çekmek istedim sizlere. Diğer slotlara baktım. Adamlar artık Cini bile açmıyor. O kadar hile var. Discord kapatıldığından beri maalesef durum böyle. Ben de elimden geldiğince şikayet edip foruma paylaşıyorum ama umarım bir faydası olur. Diğer slotları da çekeceğim. İnşallah boş bulabilirsem. Dediğim gibi artık adamlar Cine'yi bile açmıyor. Eskiden Cine 6 hile açarlardı. Artık ona bile tenezzül etmiyorlar. Yani o masraftan bile kaçınıyor adamlar. Neyse, ben şimdi bu slotu çekmek istiyorum sizlere. Bu karakterde bir 3200 cash aldım. 1500 liraya. Başka da bir masrafım yok. 57 levele kastım. Bir Lark Orc slotunu çekeyim dedim sizlere. Bu arada Lark Orc'un leveli 50 level. Yani 7 üstüne eklersek 57 levele kadar MS atıyor. Bakalım buradan neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Şöyle slotu ortalayayım. Bu arada 2 saat döneceğim burayı. Böyle her slotu 2 saat dönmeye çalışacağım. Elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Bu sefer istikrarlı olmaya çalışacağım. Sürekli böyle slotları çekip sizlere göstermeye çalışacağım. Benden büyük upgrade beklemeyin zaten. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Bu arada Genie skill'lerimi şu şekilde ayarlarım. Ve üstünüze 150 tane 480'lik mana pot aldığınız zaman bu 2 saat içerisinde mana harcamıyorsunuz bu arada. Zaten Archfork'la tek atıyorsunuz. Yani çok nadir 2 atıyor. Şöyle potlarım şu şekilde. Can potunu %50 ayarladım. Mana potunu %30'a ayarladım. Şöyle support kısmı. Şunlar üstümde birikmesin, bitsin diye harcıyorum bu arada. DC flash'la koyarsanız buraya bir rivayete göre Z skill'ini daha çabuk alıyormuş. Ben bir farkını göremedim ama yani öyle diyorlar. Şu kısımda bu şekilde. Bunu 0 yaptım. Hani RPR geldiğinde hem mana harcamasın hem de ton çeksin. Gidip RPR'imi yaptırayım hem de üstümü boşaltayım. Geleyim diye bu şekilde yaptım. Cine yağmur harcamaya gerek yok burada. Zaten fazla bir şey atacağını sanmıyorum ama işte buradan upgrade scroll, hani boost attığını söylüyorlar. Yani internetteki YouTube'da videolara baktığımda. Her neyse. Burada 2 saat duracağız. VIP var. Şöyle üstüm boş. Şöyle otolotumu göstereyim size. 5K'ya ayarladım ama ben size yine göstereyim.
Şöyle hemen gösteriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi 5K. Çok ayrı çöp atmasını istemiyorum. Fazla bilgisayarın başına duramıyorum çünkü. O yüzden, ama siz bunu 2K'ya 1K'ya çekebilirsiniz. Yani sürekli bilgisayarın başındaysanız. Şöyle geliyorum. Cineğimizi başlatalım. Şu ağacın arkasına bazen takılıyor. Ona dikkat edin. Şöyle şu tarafta takılma oluyor. Bazen mob ağacın arkasına geliyor. O yüzden size sıkıntı yaratabilir. Hatta şu anki gördüğünüz gibi. O yüzden bir ayar çekeyim şuna. Şöyle gideyim biraz daha. Orada birkaç tane mob kalabilir. Ama en azından ağaca takılmaz. İçiniz rahat olur. Şöyle biraz daha şunu genişleteyim alanını. Şöyle makul diye düşünüyorum. Zaten 2 atıyor bazen. Bazen de tek atıyor. Çoğunlukla 2 atıyor ama evet, pardon, tek atıyor çoğunlukla. Arceus çikeni koyarsınız, böyle oluyor. Her neyse, şimdi ben burada 2 saat duracağım. Coin'im de sıfırdı zaten üstünde. Neler düşecek hep beraber göreceğiz 2 saat içerisinde. Dostlar 2 saatimiz doldu. 2 saat içerisinde çöplerle birlikte ve canavarın içinden coin ile birlikte 1M 663K para çıktı. Toplamda üstümüzde o kadar para oldu. 5 tane MS attı 2 saat içerisinde. 2 saat içerisinde 105 tane 480'lik mana potu harcadık. 40 tane de HP potu harcadık 720'lik. Zaten biliyorsunuz Lark Ork'un içinden 480'lik MP potu atıyor. Yani üstümde zaten 150 tane vardı. 105 tane harcamış oldum. Yani burada mana masrafınız olmuyor. Bilginiz olsun. Bir de elinizde Iron Bow falan varsa, bir de old takılarınız varsa, bir de troll setiniz varsa zaten tek atıyorsun. Ben bu halde bile bazen tek atabiliyorum Lark Ork'lara. Bilginiz olsun. Ne kadar çok tek atarsanız hem mana harcamazsınız hem de RPR masrafınız olmaz. Burada bir tane Cine'nin masrafı, yani 2 saatlik Cine'nin masrafı desem daha doğru olur. 2.5M arkadaşlar. Yani 2 saatlik Cine'nin masrafını çıkartamadım maalesef. Ama MS açısından güzel. 5 tane MS attı. Üstünde 8 tane var. 3 tane daha önceden vardı zaten. 5 tane MS attı. Bence gayet güzel MS açısından. Ama diğer türlü kurtarmıyor maalesef. Bir de Cini Hammer falan basarsanız daha sıkıntı sizin için.
Ama dediğim gibi tek attığınız sürece hem RPR masrafınız daha az olur, hem de mana masrafınız daha az olur. Otomatikman tabii can da fazla basmazsınız can potu da. Bence bu slot ne zaman iyi olur arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle yeni oyuna başladığınız zaman ya da böyle yeni server olduğu zaman. Çünkü biliyorsunuz, görüyorsunuz yani üstümüzde hiç item yok. Hepsinin oyunun verdiği itemler. İlk yeni server açıldığında gidip mesela Lark Org'da MS kasabiliriz, coin kasabiliriz. Çünkü alacağımız Genie, Genie Hammer, potlar falan zaten bu levelde fazla harcamadığınız zaman üstünüzde kalıyor, görüyorsunuz. Bu şekilde. Çok rahat orada MS düşürebiliriz. Bence öyle bir tavsiye verebilirim size. Yani ben de yeni açıldığında server ne zaman açıldı bilmiyorum. Öyle söylentiler var ama MGame'den başkası bilemez tabii böyle şeyleri. Sadece insanlar tahmin edebilir. Ben de bilmiyorum ne zaman açılacağını. Yani tahmin de vermek istemiyorum. Çünkü çıkmazsa sizlere ayıp olmasın. Yani dediğim gibi yeni serverlarda, yani ilk açılan serverda, bundan sonraki serverlarda yani bu Lark Org denilebilir bence. Çünkü bu MS'lerden bir Old Roll, Opal Earring, işte Elf Belt, Skeleton Belt, daha işte aklıma gelmeyen diğer old takıları düşürdüğünüz zaman en değerlisi Old Roll zaten. Onu düşürdüğünüz zaman güzel fiyatlara satabilirsiniz. Server'ın ilk açıldığı zamanlar. O yüzden server'ın ilk açıldığı zamanlar bu Lark Org denilebilir. Bence. Yani bana öyle geldi, mantıklı geldi. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada sizden tek isteğim var. Aslında iki tane isteğim var. Hatta üç tane var. Hem videoya yorum atmanız, hem kanalıma abone olmanız. Bir de ayrıyeten videoma like atmanız. Bu üçünü yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü like olduğu zaman diğer insanların önüne ben çıkabiliyorum. Videolarım çıkabiliyor. O yüzden like benim için çok önemli. Tabii fikirleriniz varsa yorumda yazabilirsiniz. Hani abone olmak içinizden geçerse abone olursunuz, sevinirim. Yani beni motive eder, mutluluk verir bana. Daha çok video çekmeye gelir için, isteği gelir içinden. Neyse dostlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.